Bu ameliyatı yaptırmadan önce nelere dikkat etmek gerekir?
Ameliyattan önce hastaların dikkatlice değerlendirilmesi gerekiyor. Ameliyattan önce hastalara antikoagülan dediğimiz kan sulandırıcıların almaması, bitki çaylarını, omega üç içeren katkı maddelerini almaması, aynı zamanda sigara içmemesini önermekteyiz.
Üst göz kapağı estetiği nasıl yapılır?
Üst göz kapağı estetiği ameliyathanede ya da ofis şartlarında yapılabilmektedir. Burada hasta öncelikle değerlendirilip sadece üst kapak ya da alt kapak ya da kaş kaldırma ya da yağ alınmasıyla beraber mi olacak o değerlendirilir. Sonra lokal anestezi yapılır. Lokal anestezi ile beraber ameliyat sonlandırılır. Ameliyattan sonra yaklaşık iki gün sırt üstü yatmasını önermekteyiz. Hematom ve şişliğin olmaması için buz uygulaması tavsiye edilmekte. Genellikle yedi on gün sonra dikişler alınmakta ama asıl görsel rehabilitasyon yaklaşık bir ay sonra en iyi noktaya ulaşmaktadır.